Ve <laughs>
Ee,
Bir dakika kanka.
evet. Dur 1 2 3.
Bu 1 2 3 tamam haydi mesele خلاص.
Hepinize merhaba arkadaşlar.
Hepinize merhaba arkadaşlar. Lafını kesme lan.
Kesmeyeceğim bundan sonra.
Merhaba arkadaşlar, nasılsınız? Evet arkadaşlar, bugün size ananasla dünyanın en iyi nargilesini yapacağım. Şimdiye kadar yapılmamış bir şey. İlk defa biz yapacağız, değil mi?
Evet. Aslında asıl konumuz ananas değil. Bizim özel karışımımız. Değil mi?
Karışım mı yapacağız?
Ananası aldık 180'e.
Evet, bir tane de armutumuz var. 180'e 10 TL verdik biz ananasa.
Bozuktu çünkü.
Evet, bir tane de portakalımız var. Portakal kaçtı.
Portakal gitti.
Koş, koş, koş. Bir de bizi rezil etti. Koş getir. <clears throat> Evet. İlk başta arkadaşlar ne yapıyoruz? İlk başta armutumuzu doğramaya başlıyoruz.
Ben bunu doğrayayım.
Sen onu doğra.
Sen onu doğra.
Evet, armutumuzu küçük küçük, ince ince doğruyoruz arkadaşlar.
Bu nasıl ince ince?
Olmamış mı?
Evet.
Sonra şöyle ikiye bölüyoruz. Sonra şöyle.
Böyle kesin değil mi?
Evet. Bir tane daha kesiyorsun. Nargilemizi açıyoruz. Evet. Süt. İlk önce sütümüzü boşaltıyoruz. Evet. Ne kadar para verdik biliyor musun? Sen niye yiyorsun? Yetmiyor oğlum.
Ha ben neresini yemiş?
Şimdi sütümüzü böyle dolduruyoruz.
Hı. Yeter yeter.
Evet. Sütümüzü doldurduktan sonra arkadaşlar içine meyvemizi atıyoruz. Evet, meyvemizi atıyoruz içine.
Yalnız portakalın tadı 10 numara.
Hadi ya.
Vallahi.
Ben de alayım bir parça.
Çok güzel.
Sen daha alayım bak.
Tamam mı? Mesela. Ha.
Bunu da atıyoruz.
<laughs> Şişe doldu.
Şöyle arkadaşlar. Şişemiz biraz doldu, evet. Biraz suyunu alıyoruz. Pardon, sütünü alıyoruz.
Tamamdır.
Biraz daha. Tamam. Evet. Sütümüzü, meyvemizi koyduktan sonra nargilemizin kapağını kapatıyoruz arkadaşlar. Ondan sonra ananasa geçiyoruz.
Evet, kesebileceğim mi başını?
Ananasımızı şu şekilde.
Anasını.
Şöyle kesiyoruz arkadaşlar. Şurayı boşaltacağız. Şuradan da bir tane delik açacağız. Evet.
Delik açacağız. Delik açmayı çok iyi bilirsin sen.
Evet, şöyle etrafından alıyorum. Şu şekil.
Kaşık getirelim mi?
Ha, kaşık yok. Şu şekil. Burayı niye boşaltıyorum arkadaşlar? Buraya tütün koyacağım. Evet. Buraya böyle tütün koyacağım. Şu şekil.
Bitmedi daha.
Mehmet.
Efendim.
Aa, şunları ye lan. Ananas ne kadar pahalı biliyor musun bu krizde? Dikmeyelim oğlum.
Ay bu tırıştır.
Taştır tabii. Arkadaşlar ziyan olmasın. Yoksa bir şeyden değil yani, maksat israf olmasın ha.
Kameracı sen de yiyeceksin. Çıksa sana ver. Biraz da ona ver.
Evet, şu şekilde arkadaşlar doğruyorum. Şöyle içini açtım. Ondan sonra
İçini kapatıyorsun.
Hmm. Hmm.
<laughs> Odur o.
Tamam ki.
evet arkadaşlar şuraya böyle açtım. Şurayı da ben açmıştım. Şimdi şu boruyu buraya. Şimdi ne yapıyorsun oğlum?
Nereye? Ya boruyu ebes şey gözlerinden ortaya del gitsin.
Tamam oğlum, işte ben de oraya yapıyorum da. Evet, şimdi şu şekilde arkadaşlar geçiyorum.
Ver delmek benim işim. Cevabı de. Bozdun lan.
Evet, şöyle çeviriyoruz. Nihayet başardık. <laughs> Evet, hedefe ulaştık arkadaşlar.
Hedefe ulaştık.
Şöyle.
Daha fazla şey yapma ki boşluk olmasın.
Bir saniye, bir saniye. Evet.
Bak üstten de birazcık kestirsek.
Görünüyor. Yönetmen Bey görünüyor mu? Başını sallıyor.
Yönetmen bey başını sallıyor.
Evet, şu an arkadaşlar tamamdır. Şöyle buraya uyumlu olur mu olmaz mı diye deneyelim. Biraz daha almamız lazım içeriden.
O başlıktan alsan tamamdır zaten.
Evet, biraz daha uyuyorum arkadaşlar. Evet.
Bence 10 numara oldu.
İşte bu.
Biz istiyorsan tütünümüzü de hazırlayalım.
Evet arkadaşlar, şöyle tamam. Şuradan biraz daha kesmem lazım.
Evet.
Şöyle.
Yamuk kestim. Dur.
Uyuyor.
Bu da gördü her şeyi yiyor ya.
Ananas da bambaşka ya. Evet. Orayı da alıyoruz arkadaşlar.
Bence tamamdır.
Şu uçlar biraz yamuk olduğu için düzeltiyorum ben.
Biz köz atmadık.
Çöz al.
Köz atmadık. Prodüksiyon Bey 3 tane köz atabilir misiniz? Rica etsek. Hadi canım kardeşim.
Evet. Şöyle bir şey ortaya çıktı arkadaşlar.
Prodüksiyon elinde olsa kafamıza atacak o.
Şöyle. Mükemmel.
Bak. Bence çok güzel oldu.
Evet. Ne yapalım yine de? <laughs> Tütün mü koyalım artık?
Biz başlayalım <laughs> yönetmen bey.
Bize bir bilgi ver. <laughs> Burada mort gibi kaldık. Yani başını sallıyor, tütün koymamızı istiyor. Evet arkadaşlar.
<laughs> O bize emir veriyor, biz yapıyoruz. Kavun koyalım mı? Kavundur.
Kavun. He, kavun da al.
Birazcık kavun. Arkadaşlar aslında sırrımızı vermiyoruz ama işte.
Evet, şöyle karışık tütünümüzü koyuyoruz arkadaşlar.
Hocam birazcık kavun eklesek.
Kendimizi havaya uçuracağız. Ne kavun?
Kavun işte.
Evet.
Kavun tütün, normal kavun değil.
Tütün mü? Şöyle.
Biraz daha dur, ben diğer taraftan alayım.
Biraz şeftali koyayım. Evet.
Biraz daha böyle ekleyelim.
Evet.
Hocam böyle Nusret gibi de birazcık yapalım mı? Bu da bizim süsümüz olsun.
Nusret kim ya?
Nusret? Gerçi Tuncay Reis varken Nusret'e laf düşmez.
Reis Meis ne oğlum? Enes Batur gibi konuşuyorsun. <laughs>
Olmadı. Dur düt. <laughs> Kestik. <laughs> Burayı almayalım, burayı almayalım.
Folyum getir. Folyum getirdin mi?
Evet. Çapraz vuralım mı?
Evet arkadaşlar, folyum.
Yoksa tekli olacak mı?
Buna bir de folyum yapacağız.
Evet. Şu şekilde folyomuzun üzerine koyuyoruz.
Biri öksürdü.
Evet, şöyle folyomu koyalım.
Sonra deliklerimizi açalım.
Arkadaşlar sonra tut Mehmet.
Tutmuşum.
Şöyle küçük küçük deliyoruz arkadaşlar.
Hocam güzel olacak mı diyorsunuz?
Güzel olacak tabii ki.
Sen yaparsın da güzel olmaz mı?
Hı.
Emre abim bir sert bakış var.
Evet. İnşallah duman çıkar.
Tek temennimiz odur.
Tek temennimiz dumanın çıkması.
Duman çıkarsa zaten her şey güzel.
Evet.
Hocam. Tekrardan böyle başına verelim. Közlerimiz nerede kaldı?
Gözlerimiz bilmiyorum nerede kaldı Mehmet? Ne biçim asistansın sen?
Abi. Prodüksiyon.
Bu arada Mehmet'i yanıma almışım. Bütün YouTube çekimlerimizde Mehmet yanımda olacak. Onun için Mehmet'le birlikte çalışıyor. Mehmet güya benim asistanım ama maşallah her şey prodüksiyona bırakıyor.
Hiçbir şey yapmıyor. <laughs>
Evet, şu şekil.
Ne biçim bu?
Şunu da bırakayım yanına, ananas olduğu belli olsun.
<laughs> Adını unuttum.
Görkem olsun.
Adını Feryal koydu. <laughs> Ne biçim?
Oğlum eleman çaldı.
Evet.
Evet, şunu da şöyle yandan bastırarak takıyoruz arkadaşlar.
Bunu niye aldın?
Folyom çıkmasın diye. Evet. Şöyle. Şunu da şöyle. Şunu da şöyle.
Hocam olacak mı diyorsun? Hadi. Ise.
Evet. Közler nerede Mehmet?
Közler.
Közler biraz da limon sıkalım.
Gelir misiniz?
Portakal sıkalım. Evet arkadaşlar, ananasla yaptık. Mükemmel bir tadı olacak. Ben ondan eminim. Altta da meyve var, süt var. Üstünde de keledoş yok lan.
Keledoş var.
Üstünde de ananas var. Evet. Mehmet köz getir.
Tabii ki.
Sabırsızlıkla bekliyorum, sabırsızlık. Evet, bazen konuşamıyorum arkadaşlar. Burada yorumda yazan takipçilerimiz oluyor, konuşamıyorsun diye. Evet, konuşamıyoruz. Ana dilimiz geldi mi?
Közler geldi hocam.
Aferin.
Geldi. Buyurun hocam.
Evet, közlerimiz de geldi. Közleri bıraktık.
Hocam bunu alsanız üzerine bıraksanız daha güzel olur.
Neyin üzerine bak?
Bunun üzerine şu aradakini çıkartalım hocam. Meşgul.
Şunu mu?
Evet hocam.
Evet, bir öyle deneyelim. Direkt meyveye temas etsin arkadaşlar.
Hocam meyve yersiniz.
Valla.
Çok hoş.
Evet, Memo yesin meyvesini. Sabırsızlıkla bekliyorsunuz değil mi? Ben de sabırsızlıkla bekliyorum. Bir deney yaptık arkadaşlar.
Açılışı sen mi yapacaksın?
İnşallah sonuç verir. Ananasla yaptık. Evet, közleri bıraktık. Şimdi biraz demini alsın arkadaşlar. Demini alınca tadı daha mükemmel oluyor.
Bir 5 dakika dem molası.
Çay mı demliyorsun Mehmet?
Çay demlemiyoruz sayın hocam. Nurcular hocam, <laughs> cemaatçiler hocam. <laughs>
Evet, közleri bıraktık arkadaşlar. Demlemeye bırakıyoruz. Arr. Oğlum yavaş lan.
Sayın hocam, Can hocam, sizin heykelinizi yapsak var ya, beton yetmez hocam.
Neyse, Allah'ım yarabbim. Evet arkadaşlar, demlemeye bıraktık. Birazdan dem tutacak. Ananasla güzel bir şey ortaya çıkacak. Ve onun tadı, onun verdiği o tutku bambaşka. Tabii.
Devam diyor ama.
Şuna bak.
Bunu değiştirelim lütfen. Peçetemiz vardı buralarda bir yerde.
Evet, demini tuttu arkadaşlar. Şimdi ilk yudumu ben vuracağım.
Sonra ben vuracağım tabii ki de. Allah olmuş.
Oo.
10 numara olmuş bence.
Kokusu beni benden alıyor. Al Mehmet, sen de bir yudum vur.
Oy maşallah. <laughs> Hocam 40 yıllık içiciyim böyle şey. Böyle nargile görmedim hocam.
Hadi ya.
Vallahi billahi hocam.
Gerçekten kokusu mükemmel arkadaşlar. Tavsiye ediyorum. Ananasla yapın.
Hocam herhalde bu ilk ve son içişimiz çünkü süte zam geldi.
Süte zam geldi. Keyfim yerinde. Oh. Bundan sonra böyle.
Çalışmayacak. Hocam hep siz mi içeceksiniz? Emre Bey. Hancı.